Dünya ülkelerindeki bu talepleri biz çok rahatlıkla karşılayabileceğiz. Şu anda ülke yeterliliğimiz yüzde yüz yirmilere e, varmışken bu yüzde yirmilik kısmını daha önce X ülkesine gönderirken şimdi farklı bir ülkelere gönderebiliyoruz. Bu ülkelere giden yumurtaların kesinlikle iç piyasaya etkisi olmayacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama Ramazan e, döneminde insanlarımızın alışverişe yoğunlaştığı ve mutfaklarının olmazsa olmaz yumurtalarını e, tedarik etme adına e, bir dizi hareketler bazı fırsatçıları e, öne çıkarmasıdır. Bu denetçilerimizin e, gözetiminde biz e, fiyatları artırma imkanımız olmadığı gibi e, ilerleyen günlerde arzımızın yükseldiği dönemlerde fiyatların makul seviyelere e, de inebileceğini söylüyoruz. Ama şu anda fiyatlarımızın makul olduğunu da söyleyebiliriz. Bizim ihracata da, yumurta üretim sanayinde de, halkımıza da yeter miktarda, fazla fazla yeter miktarda üretimimiz vardır. Arz güvenliğimiz, yumurta arz güvenliğimiz güven altında.